Gördün mü?
Evet evet, güzel bir arkadaşımız. Şimdi gelecek olan kişi de arkadaşımız.
Lan.
Kapı açılıyor.
Al.
Önden sen git. Allah'ım direkt geldi lan manyağı, hazırda beklemiyordum.
Lan. Lan Umut abi nereden gidiyoruz?
Gel gel, burada bir kapı açılacak. Açılmadı. Açıldı.
Açıldı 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 açıldı.
Açıldı açıldı. Koş koş koş. Oğlum tipe bak.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Lan Şazimen gel. Allah belanı vermeyin, yakalayacak beni, kaç.
Lan. Lan Umut abi gel gel gel.
Kaç kaç kaç, geldim geldim geldim. Tamam, kapı kapanacak şimdi.
Umut abi geç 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 geç.
Kapı kapandı, tamam. Kardeşim şimdi buradan kaçmamız gerekiyor. Gel benimle.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel. Oğlum karşıdan geliyor. Serkan.
Lan nasıl karşıdan geliyor? Ben yolu bilmiyorum Umut abi.
Lan gel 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 gel. Kar arkamızdan gel.
Arka arkaya bakmıyorum.
Aa, karşıdan geliyor. Kaç kaç kaç. Ne taraftan?
Lan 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 nereye?
Lan ne taraftan?
Lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ben oyun doktorum ve yanımda Harika Seko.
Ben varım arkadaşlar, harika Seko.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Poppy Playtime oynuyoruz ve bunun da adı Floppy Time.
Evet.
Hemen uzatmadan başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen, sizleri çok seviyoruz. Hadi hemencecik başlayalım.
Başlayalım. Umut abicim ben şimdi burada ilk kez oynuyorum.
Seko. Şimdi kardeşim geliyorsun, takip ediyorsun beni.
Sen bana göstereceksin, tamam mı?
Şimdi gel şuna girelim, gel.
Geliyorum.
Gel. Gir yanıma, gel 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 gel.
Hadi girelim.
Üç kişi olsun, güçlü olsun diyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Ve geldik arkadaşlar, Poppy Playtime'ın üretildiği yere geldik.
Evet.
Serkan neredesin? Bu sen misin?
Buradayım buradayım buradayım. Umut abi buradayım.
Ay yok, bu başka biri.
Heh.
Serkan şimdi kardeşim, normalde Poppy Playtime nasılsa burada da öyle. Biz zaten Poppy Playtime çok iyi bildiğimiz için çok iyi yapabileceğimizi düşünüyorum.
Vallahi yapacağız herhalde.
Öncelikle geliyorsun kardeşim. Gel bakayım, gel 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 gel.
Dur bir dakika, dur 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 dur.
Şimdi burada renk yok kardeşim, renk yok, tamam mı?
Ha, geldim. Neredesin ha?
Burada başka şeyler var.
Nasıl renk yok?
Kod var. Kapı kodla açılıyor. Geliyorsun kardeşim.
He tamam.
Şimdi bu kapıyı aç. Aa, kapı kilitli, dur.
Kapı kilitli.
Dur burası. Aa dur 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 dur, anahtarı bulmamız gerek.
Burası da kilitli.
Adam ters ters koşuyor lan, ne yapıyor bu? Manyağa bak. Gel gel kardeşim gel.
Geldim geldim geldim.
Şimdi burada bir odada anahtarlar var arkadaşlar.
Hı.
Geliyorsunuz buradan, bu odadan anahtarları hop alıyorsunuz. Ben aldım kardeşim, gel gel, sen gelene kadar gel.
Aldım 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 aldım. Ben de aldım.
Gel gel gel. Şşt lan tipsiz. Gel sen de gel gel. Şimdi arkadaşlar bu kapıdaki kodu çözebilmemiz için oradaki tahtada yazılı olan kodu öğrenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden şimdi bu kapıyı açıyoruz. Kardeşim bu kapıyı açtıktan sonra burada bir yerde şimdi şu şuradaki havalandırma borusunu kıracak bir alet lazım.
Açalım.
Bak, aa bak bu arkadaş buldu. Aha ben de buldum.
Nerede? Nerede?
Levye.
Nerede?
Levyeyi bulduk. Geliyorsun şimdi kardeşim.
Aa ben de buldum, tamam.
Geliyorsun, yukarıya doğru tırmanıyorsun böyle. Allah'ım tırmanamıyorum.
Okey, tırmandım.
Ve buradaki deliği kırıyorsun. Gel gel Serkancığım, hadi gel kardeşim.
Geldim geldim geldim.
Şimdi kardeşim buradan giderken burası çöküyor. Allah.
Lan lan lan.
Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok.
Tamam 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 tamam.
Sakin olabilirsiniz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, okey.
Allah dur, elim şeye gitti. Şimdi Asel, Serkan kaç yazıyor burada?
Ha. beş üç yedi altı.
Tamam. beş ile üç bende, yedi ile altı sende, tamam mı?
Tamam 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 koşalım.
Koş. Koş. beş üç.
yedi altı.
beş üç.
yedi altı.
beş üç.
yedi altı.
Oyun doktorum.
Abone olun.
Aa! beş üç.
yedi altı.
beş üç.
yedi altı.
yedi altı.
Yes!
Vallahi açıldı.
İşte şimdi kolumuzu alıyoruz Serkancığım buradan.
Alalım.
Evet.
Allah lan.
Mavi kolumu aldım paşası. Sen de aldın mı?
Aldım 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 aldım.
Aferin kardeşim, gel şimdi kapıyı açalım şimdi hep birlikte.
Hop. Hop.
Gel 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 gel. Şşt, oğlum beklesen lan bizi.
Hop.
Tipsiz. Gel buraya. Serkan gel şimdi koy kardeşim buraya, elini okut.
Hop. Geldim.
Hop koy sen de.
Okutuyorum.
Açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kapı açılmadan kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hadi açıldı.
Açıldı. Hadi gidelim.
Şimdi
Ya Umut abi.
Poppy, Poppy. Huggy Wuggy burada.
Hop papi, ne haber lan?
Lan ne yapıyorsun lan manyak? Oğlum elektriği kesti çocuk ya. Neyse anahtarı alalım hemen elektriği açalım.
Ya var ben ben dedim.
Oğlum iki dakika konuşacaktık lan tipsiz. Ne kesiyorsun elektriği?
Ben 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 dedim bununla oynamayak diye abi.
Allah Allah. Valla ben de dedim de niye, neyse şimdi.
Allah bak burada.
Şimdi Serkancığım burada e, maviye sen elektrik ver, tamam mı? Sarıya ben veriyorum, tamam mı?
Tamam tamam.
Duvardaki elektrik panosuna elini koyuyorsun kardeşim. Sonra böyle kaydırıyorsun. Kardeşim bu sarı için sarı. Sen git maviye ver.
He mavi. Nerede mavi?
Mavi oğlum lan kolunu götür lan, kolun kopacak. Oğlum bu değil, bu değil. Git bu yeşil için. Bırak bırak, yeşili ben yapıyorum.
<laughs> Nerede mavi?
Oo Serkan ya.
Vallahi ilk kez oynuyorum bu oyunu arkadaşlar.
Serkan ya.
Kusura bakmayın.
Serkan ya. Adam yaptı bile, yaptı, maviyi yaptı.
E, bu, bu herhalde bu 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 bu.
Aa kırmızı yapıyorsun, aferin. Oğlum yanlış yerden gidiyorsun. <laughs> Kamil bu çocuk ya.
Lan <laughs> kolumu kaybettim arkadaşlar.
Oğlum Allah seni kahretmiyor. Neyse ben yaptım, tamam.
Lan.
Ben yaptım mı?
Lan kolum orada kaldı.
Yapamadım. Aa yaptım, tamam. Şimdi gel Serkancığım. Gel gel gel.
Heh, geliyorum geliyorum.
Ortadakine elini okut kardeşim, ortadakine. O, uzak, uzaktan okut da çarpılma şimdi. Lan tipsiz. Gel sen de okut. Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi. Oğlum elini okutmuyor çocuk. He bak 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 nasıl doluyor, gördünüz mü?
Hadi bakayım.
Floppy time. Evet elektrik geri geldi. Hadi gidebiliriz.
Oo çok güzel oldu.
Şimdi gidebiliriz. Kapıyı da üstümüze kapatayım da.
Gidelim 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 gidelim.
Dur. Kapanmadı neyse.
Lan lan.
Şimdi Serkancığım geliyorsun kardeşim. Buradaki kapıyı açıyorsun kardeşim.
Geldim.
Çünkü Huggy Wuggy dayı kaçtı.
Lan nasıl kaçtı Umut abi?
Kapıyı açalım. Kapıyı. Ya kaçtı işte, sen ne yapacaksın? Elektriği alınca kaçtı. Elektriği alınca ona da can geldi demek ki. Neyse. Devam ediyoruz.
Hadi gidelim.
Ve yolumuzun sonuna gidiyor.
Lan.
Huggy Wuggy oradaydı.
O neydi Umut abi?
Kapı kapandı Serkan.
Umut abi.
Serkan.
Umut abi.
Yürü. Oğlum adam önden gidiyor. Şşt, beklesene lan.
Lan adam koşuyor koşuyor Umut abi.
Bunun... Allah belanı vermiyor.
Lan lan lan.
Bunun adı ne ya? Ka lan Huggy Wuggy geçti, arkandan geçti.
Lan nasıl geçti?
Oğlum çocuk senin arkandan değil lan, diğerinin arkasından geçti.
Aha, tamam tamam tamam.
Oğlum üç idiot toplandık oynuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Manyak gibi burada. Değişik değişik hareketler vallahi.
Allah. Lan bura nereye ya?
Neyse dur. Aha şimdi elektrik şeylerini toplayacağız. Ben maviyi gördüm, maviyi gördüm. Maviyi ben alacağım. Maviyi aldım vallahi.
Hani hani aa yeşille ben gördüm valla.
Sarı yeşili ben de gördüm. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Hayır hayır ben alacağım ben alacağım ben alacağım.
Aha aldım bile.
Lan lan oyun bozanlık yapma ya.
Oley. Şimdi bir de sarı var Serkan. Sarı nerede? Sarıyı bulmam lazım kardeşim.
Vallahi aldım mavi.
Sarı, sarı, sarı. Aha buldum. Vallahi buldum, billahi buldum. Kırmızıymış pardon. Tamam, sıkıntı yok. Aha kırmızıyı da buldum. Oley. Ben açtım vallahi arkadaşlar.
Vallahi dur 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 dur.
Herkes kendi işine baksın lütfen. Uhu.
Umut abi kırmızıyı nerede buldun?
Ben ben profesyonelim, profesyonel, profesyonel.
Vallahi ben de buldum.
Hadi sizi bekliyorum hadi.
Kaç renk vardı abi?
E, dört renk kardeşim. Mavi, yeşil, turuncu, kırmızı.
Allah alamıyorum arkadaşlar, gelmiyor. La gelmiyor.
Ya biraz üstüne doğru atsana kardeşim, çok başarısızsınız ya.
La gelmiyor gelmiyor.
Ben elektriği veriyorum. Tamam, siz gelene kadar ben elektriği verdim. Aktif ettim bak, kol geliyor. Hadi gelin şimdi kolumuzu alalım.
Hadi gidelim.
Şimdi mavi kolumuz zaten vardı ve bize şimdi kırmızı kolumuz geliyor arkadaşlar.
Allah'ım.
Bunun şerefine sizden mükemmel bir like sayısı ve kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz.
Abone olun.
Yani sizler, aha kırmızı kolumuz da geldi.
Lan, lan.
Oğlum kolu bir sal. Aa, adamın kolu kırıldı. Aha kırmızıyı da aldım valla. Oley. Kapıyı ben açacağım. Kapıyı ben açacağım. Hop.
Hop.
Açtım valla.
Vallahi dur.
Hop açıyorum.
Oo hadi. Hadi. Ya hiçbir şey yok.
Açıldı. Ya hiçbir şey olmadı ama olsun. Şimdi bunu...
Neyse hadi. Lan.
Lan ne oldu? Oha uçtum. Evet şimdi elektrik bölümüne geldik kardeşim.
Oha.
Burada şimdi bir elektrik veriyoruz. Ben bu işi hemen hızlıca yapacağım.
Vallahi veriyoruz.
Sen git diğerini yap, tamam mı? Ben bunu yapıyorum, sen git diğerini yap. Hadi. Olmuyor. Niye olmuyor? Niye olmadı?
Vallahi bu da olmuyor.
Aa dur, yanlış yaptım. Arkadaşlar tamam, hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok. Hemen şöyle dokunuyoruz. Hop. Piu, piu. Evet ben burayı aktif ettim.
Lan lan lan.
Ben burayı aktif ettim.
Ya Umut abi ben nasıl aktif edeceğim?
Sen edemedin mi? Dur geliyorum, dur.
Yok.
Dur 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 şapşik geldim.
Bastım bastım bak Allah.
Oğlum adam aktif etmiş herhalde lan. Niye böyle alarm çalıyor? Oğlum yanlış yapıyorsun ya. Lan kafam döndü lan. Döne döne.
La vallahi benim de ya.
Dur.
Neredesin? Nereye gittin?
Hop. Şöyle basıyoruz kardeşim. Sonra da buna basıyoruz.
Allah.
Olmuyor. Oğlum adam aktif etmiş ya.
He etmiş mi?
Serkan yürü yürü. Adam aktif etmiş.
Ya ben de diyorum ne oluyor ya? Allah Allah.
Adam gitmiş bile.
Lan Umut abi uçuyorum.
Gel gel, ben de uçuyorum adam.
Lan üstüme bir şeyler düşüyor.
Oğlum adam nerede?
Allah.
Adam yukarıya çıkmış, makineyi çalıştırıyor. Gel gel.
Nereden gidiyoruz?
Oho adam gitmiş makineyi çalıştırayım.
Geliyorum geliyorum. Ya arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Gel hele gel gel.
Ne adamlar var ya. Bizi bırakıp gidiyor.
Adam hızlı. Serkan buradan sakın aşağı düşme abim, yoksa ölürsün.
Heh.
Adam ölmüş lan.
Tamam tamam tamam. Lan ölmüş mü?
Adam ölmüş. Aşağı düşme bak, aşağı düşme. Dur. Şuradan hemen rafı çekiyoruz kardeşim. Gel karşıya geçiyorsun. Gel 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 gel.
Gidiyorum gidiyorum geliyorum geliyorum geliyorum.
Şimdi bak şuradaki elektriği önce şöyle elimizi... Allah'ım aşağı düşmem inşallah. Tamam düşmedim.
Tamam helal.
Hop.
Aferin.
Olmadı dur. Niye olmuyor bir dakika.
Biraz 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 yukarıdan kurtarmıyor.
Bir dakika he, elektrik almıyor dur. Aldı mı? Olmuyor, niye olmuyor? Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Neye değdireceğim bunu? Buna mı? Yok. Buna mı? Ah tamam, şimdi başardım. Şimdi karşıdakini de eline alıyorsun kardeşim. Git karşıdakine dokun. Karşıdakine dokun. Dokun. Yapabilirsin ona.
Dokunuyorum, dokunmuyor.
Allah seni kahretmiyor oğlum. Mavi elinle aldıysan kırmızı elinle dokunacaksın ya. Cahil misin ya? Gel buraya ya. Gel ya.
Eee lan niye söylemedin ya? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, ilk kez oynuyorum bu oyunu.
Vallahi çok beceriksiz oldun. Sen iyice beceriksiz oldun. Sakın aşağı düşme ha, ölürsün vallahi ha. Vallahi melek olur içersin ha.
Tamam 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 tamam.
Dur.
Lan, lan.
Şimdi çekil. Ala dur. Dur bir dakika. Hop şöyle. Hoppa ben yaptım. Hadi gel.
Ya adam ya işte oyun doktorun farkıyla yapıyor ya.
Gel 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 gel. Hadi gel hadi gel. Bak üstünde dur. Üstünde dur kardeşim, üstünde dur.
Duruyorum duruyorum duruyorum.
Çekiyorum seni. Dur. Hop.
Allah lan.
Hoppa gördün mü?
<laughs> Lan çok eğlenceli Allah.
<laughs> Yapıyoruz bu sporu. Hadi gel hadi gel şimdi makineyi çalıştıracağız. Esas eğlence burada. Mükemmel bir eğlence bizi bekliyor. Sen bilmiyorsun değil mi? Sen bu oyunu hiç oynamamıştın değil mi?
Hayır vallahi var ya, kendime hiç güvenmiyorum da açıkçası.
Gel gel şimdi makineyi bir çalıştıralım. Bak Serkan, bir şey fark ettin mi abi?
Çalıştıralım. Hı. Abi bir şey soracağım.
Şimdi mavi makinenin gözleri bizi mi takip ediyor?
Bence de öyle abi ama neyse boş ver boş ver boş ver.
Neyse sıkıntı yok. Tamam, makinamızı çalıştıralım kardeşim.
İlla ki bırak.
Makinamızı çalıştıralım. Makinanın kollarını çekmemiz gerekiyordur. Dur bir dakika. Allah Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Aa dur, makineyi aktif edemedik mi oğlum hala?
Yok edemedik.
Lan, e, yukarıdan elektrik verdik. Olmadı mı?
Olmadı herhalde, baksana.
Allah Allah. Dur gel bakayım bir. Bir yukarıya bak. Dur bir dakika, bu kollar çalışmıyor değil mi? Aa, kolları çekmemiz gerekiyormuş. Dur dur, ben yeni öğrendim.
Ha, bir dakika tamam, okey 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 okey.
Tamam. Tamam tamam. Üçünü de çektim. Allah dur. Oğlum burada kaldım. Dur tamam, makinamız çalıştı. Şimdi makinamız bize en iyi oyuncağı üretecek ve bize o oyuncakla şu kapıyı açacağız.
Hadi bakalım.
Bakın görüyor musunuz? Burayı açacağız.
Umut abi, oyun, oyuncakla ilk ben oynayayım mı?
Efendim abi. Şimdi ya kardeşim oyuncakla oynamayacağız. Oyuncağı vereceğiz. Ve Poppy Playtime zamanı.
Nasıl yani?
Huggy wuggy gelecek. Şaka yapıyorum ya. Oyuncakla çok güzel oynayacağız.
Oynamayacağız değil mi? Tamam tamam tamam.
Tamam. Hadi hadi geliyoruz. Oyuncak geldiğinde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncağımız hazır oldu. Oyuncağımız geldi. Oyuncağımızı alalım Serkan'cığım. Gel şimdi.
Aldım, aldım, geliyorum.
Hadi gidelim ve kapıyı açalım.
Umut abi bak arkadaşımızmış o bizim, gördün mü?
Sonra. Evet evet. Güzel bir arkadaşımız. Şimdi gelecek olan kişi de arkadaşımız.
Lan.
Kapı açılıyor.
Al.
Önden sen git. Allah'ım direkt geldi lan manyağı.
Lan.
Hazırda beklemiyordum.
Lan Umut abi nereden gidiyor?
Gel gel, burada bir kapı açılacak. Açılmadı. Açıldı.
Açıldı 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 açıldı.
Açıldı açıldı. Koş koş koş. Oğlum tipe bak.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Lan Şazimen gel. Allah belanı vermeyin, yakalayacak beni, kaç.
Lan, lan Umut abi gel gel gel.
Kaç kaç kaç, geldim geldim geldim. Tamam, kapı kapanacak şimdi.
Umut abi geç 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 geç.
Kapı kapandı tamam. Kardeşim şimdi buradan kaçmamız gerekiyor. Gel benimle.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel. Oğlum karşıdan geliyor. Serkan.
Lan nasıl karşıdan geliyor? Ben yolu bilmiyorum Umut abi.
Lan gel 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 gel. Kar arkamızdan gel.
Arka arkaya bakmıyorum.
Aa, karşıdan geliyor. Kaç kaç kaç. Ne taraftan?
Lan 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 nereye?
Lan ne taraftan? Gel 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 buradan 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 takip et, sakın durma.
Lan nereye gittin? Tamam tamam.
Shift'e bas, koş. Allah.
Allah! Allah öldük.
İkimiz de aynı anda mı öldük?
Evet maalesef.
E, bitti mi yani?
Arkadaşlar bu kadar kolay mıydı?
Ve Ve arkadaşlar bitti.
Ne oldu lan?
Başaramadık.
Allah bitti.
Başaramadık abi.
Neyi baş? Şey, arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Başaramadık. Artık devamını bir sonraki bölümde çekeceğiz. Kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.